5 yıldır büyüttüğü köpeği terk etmek için adam bilinçli olarak köpeğin oyuncağını uzağa fırlattı. Köpek hala sahibinin onunla oynadığını sanıyordu. Arkasını döndüğünde ise adam çoktan uçağa binmişti. Köpek uçağa geç kaldığını oyun oynadığı için olduğunu düşündü. O sırada uçak çoktan hareket etmeye başlamıştı. Endişe içinde canını hiçe sayarak uçağın peşinden koştu. Hatta pistin ortasında duracak kadar ileri gitti. Kaptan acil fren yaptı. Köpek pencereye koşup sahibinin oturduğu koltuğa doğru çılgınca havladı. Fakat adam uzun zamandır istediği işi uğruna tamamen kayıtsız kaldı. Kaptan uçağı yeniden hareket ettirdi. Ne yazık ki köpek uçağa yetişemedi. Uçak iyice uzaklaşana kadar isteksizce durmadı. Köpek sahibini uçağın götürdüğünü sandı. Onu terk edenin sahibi olduğu hiç aklına gelmedi. Kısa süre sonra havaalanı güvenliği durumu fark edip yakalamaya geldi. Köpek panikle kaçtı ama havaalanını terk etmedi. İyi kalpli yaşlı bir adam onu yanına aldı. O günden sonra her iniş yaklaşmasında heyecanla piste koştu. Sahibinin geri döndüğünü sanarak erkenden bekledi. Uçaktan inen herkese umutla baktı ama o tanıdık yüzü bir daha hiç görmedi. Her seferinde hayal kırıklığıyla dönse de asla vazgeçmedi. Bir çocuk köpeğin sadakatinden çok etkilendi. Onu sahiplenmek istedi. Ancak köpeğin sahibini bulma kararlılığını değiştiremedi. Bundan sonra çocuk her gün köpekle birlikte havaalanına gitti. Acısını ve sevincini paylaştı. Bir gün havayolu şirketinin patronu bu hikayeyi öğrendi ve bunun mükemmel bir reklam fırsatı olduğunu fark etti. Tüm medyayı davet etti ve köpeğin sadakat hikayesi genişçe haber yapıldı. Kısa sürede hikaye gazetelerde yayımlandı. Her gün pek çok insan onu görmek için uçakla geliyordu. Ama köpek mutlu olamıyordu. Çünkü sahibi hala ortaya çıkmamıştı. Bir gün başka bir köpeğin sahibi tarafından kafesli bir valize konulup uçağa alındığını gördü. O an sahibi tarafından terk edildiğini nihayet anladı. Bundan sonra bekleme alanına hiç gitmedi. Yemek yemeyi reddetti ve yaşama isteğini tamamen yitirdi. Günlerden bir gün aniden sahibinin sesini duyduğunu sandı ve şaşkınlıkla onu çağırdığını gördü. Heyecanla yaklaştığında bunun sahibini çok özlemesinden kaynaklanan bir hayal olduğunu anladı. Gece şiddetli yağmur yağdı, köpek yerinden kıpırdamadı. Çocuk ağlayarak koştu, onu ikna etmeye çalıştı. Sahibi onu terk etmiş olsa bile gelecekte kendisinin sahibi olabileceğini söyledi. Ama köpek hareket etmedi. Çocuk ceketini çıkarıp köpeğin üzerine örttü ve bütün gece yağmurda onunla kaldı. Ertesi gün çocuk köpeğin onu uyandırmasıyla gözlerini açtı. Çocuğun hiç ayrılmaması köpeğin yaşama sevgisini yeniden uyandırmıştı. Köpek sanki çocuğu kabul etmişti. Derken bir gün sahibi geri geldi. Meğer kamuoyu baskısı yüzünden köpeği almaya zorlanmıştı. Adam gelip köpeği çağırdı. Köpek içgüdüsel olarak birkaç adım geri çekildi. Tereddüt ettikten sonra yine de yavaşça sahibinin yanına yürüdü. Bunu gören çocuk gözyaşlarını tutup arkasını dönerek uzaklaştı. Adam köpeği alıp gitmek üzereyken köpek aniden durdu. Adamın gözlerindeki soğukluğu sezmişti. Bu adamın onu hiçbir zaman gerçekten sevmediğini sonunda anladı. Adam ipten zorla çekmeye çalıştı. Köpek var gücüyle kurtulup çocuğa doğru koştu. Çocuk da köpeğin seçimini anlayarak sevinçle ona doğru koştu. Köpek sadakatin karşılıklı olması gerektiğini anlamıştı.